Gazeteciliğe adamış, bu mesleği sevmiş, bu meslek için ter dökmeyi kendine şiar edinmiş bütün meslektaşlarıma hoş geldiniz diyorum. Bugün 24 Temmuz, Türk basınında sansürün kaldırılışının 109. yıl dönümü. Bildiğiniz gibi basında sansür 2. Meşrutiyet'in 1908 yılında ilan edilmesiyle kaldırılmış ve 1946 yılında Falih Rıfkı Atay'ın bir teklifi ile 24 Temmuz'larda kutlanmaya başlanmıştır. Basın özgürlüğünün önemine her yıl 24 Temmuz'larda vurgular yapılsa da maalesef daha bu anlamda kat edilecek çok yolumuz vardır. Basın mecrası ne olursa olsun halkın gözü kulağıdır. İster gazete sayfaları, ister internet sayfaları, ister radyo ve televizyon stüdyoları olsun, gazeteciler hizmetinde olduğu halkına karşı sorumludur.